Herkese merhaba. Bugün kadife ipten bebek battaniyesi öreceğim. Popcorn model. Alize'nin bu kadife ipini kullanacağım. Siz başka bir markada kullanabilirsiniz. Bu rengin kodu 310. Şiş olarak da 8-9 kullanabilirsiniz diyor. Ben de 8 numara şişimi aldım. Ve hemen başlıyorum. Şöyle bir 1 ya da 2 metre kadar ip bırakarak ilmek atmaya başlıyorum. Popcornları yapmak için de 3,5 numara tığım var. Şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. Tam 85 tane ilmek atacağım. Ben bu şekilde atıyorum. 2, 3, 4, İlmeklerimi attım. Şimdi örmeye başlıyorum. Bu taraf örgümüzün arka yüzü olacak. O yüzden ters örgü yaparak başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkincisini ters örgü yapıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü olarak öreceğim. Örgümüzün ön yüzü düz örgü olacak ve aralarında da popcorn modeller olacak. Tüm sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burada da ilmeklerimi düz örgü olarak öreceğim.
Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 9 sıra örgümüzü tamamlayıp gelelim. 8 sıra boyunca örgümü tamamladım. Şöyle ters çevirince ters örgülerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıra tamamladım. 9. sırada artık popcorn yapmaya başlıyorum. Şimdi bu sırada ilk popcornlarımızı koyacağız. 6 tane ilmeğimizi, ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ve toplamda 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi düz olacak şekilde ördüm. Örgümün düz yüzündeyim. Şimdi sıradaki ilmeğimi tığımla şu şekilde aldım. 1, 2 tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum. İlk tığımı aldığım ilmeğin içine batıyorum. Battım. İkisini bir tığımdan çıkardım. İkili trabzan yapar gibi ama tamamlamıyorum. Bir tanesi tığımda duruyor. Toplamda 2 oldu. İkinci kez yapıyorum. Yine o göze battım. İki tanesini tığımdan çıkardım. 2. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. İkisini tığımdan çıkarttım. Şimdi tığımda 4 tane ilmek oldu. Bu dördünü tek seferde tığımdan çıkartıyorum. Ve bu ilmeği şişime takıyorum. Birinci popcornumuzu yapmış oluyoruz. Şimdi bu popcornların arasına 11 tane düz ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 11 taneydi. 10 ve 11. 11 tane ilmeğimi ördüm. İkinci popcornumu yapacağım şimdi. Tığımı aldım. İlmeğimi şuradan geçirip bu ilmeği çekiyorum. Ya bir ilmek oluşturdum ipi çekip. Şimdi bunun üzerine 2 tane zincir çektim. Doladım. İlk battığım göze batıyorum. İkisini tığımdan çıkardım. Tekrar yapıyorum. İkinci kez yapıyorum yani. İki tanesini tığımdan çıkardım. Tekrar dolayıp aynı yere batıyorum. İki tanesini tığımdan çıkartıyorum. Tığımda toplam 4 tane ilmek olmuş oldu. Hepsini beraber tığımdan çıkartıp şişime takıyorum. Popcornların arasına 11 tane düz ilmek örüyorum. İlk başta da 6 tane örmüştüm. Bu şekilde bütün sıramı tamamlıyorum.
Şimdi son popcorn'uma geldim. Şişimde 7 tane ilmek kaldı. Başta 6 tane bırakmıştık. Burada da buna popcorn yapıyorum. 6 tane de sonda kalmış oluyor. Aynı popcorn yapımını burada da uyguluyorum. Tığımı aldım. 2 zincir. Alttaki göze batıp ikisini çıkardım tığımdan. Tekrar dolayıp batıyorum. İkisini çıkartıyorum tığımdan. Tekrar dolayıp battım. 3 kere bu işlemi yaptım ve tığımda 4 tane ilmek olmuş oldu. Dördünü de birlikte tığımda çıkartıp bu ilmeği de şişime takıyorum. Kalan 6 tane ilmeğimi de düz örgü olarak tamamlıyorum. Şimdi örgümün ters yüzüne geçtim. Bu popcorn sıralarının arası da 9 sıra olacak. Yani şimdi buradan ters örmeye başlayacağım. Ters, düz yüze geçince düz, arka yüze geçince ters. Bu şekilde bu popcorn'un üstünden saymaya başladığımızda 9 sıra olacak. Şimdi ters örgümü örüp düz yüze geçeceğim. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüp geleyim. Ters sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Burada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi bu popcorn'un üstünden saydığımızda bakın 1, 2 oldu. Bu sıra 9 olunca yeni popcornlarımızı yapmaya başlayacağız.
Şimdi tersten popcorn'un üzerinden saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıramı tamamlamış oldum. Şimdi burada ilk popcorn'u yaparken 6 tane düz örgüden sonra popcorn'umuzu koymuştuk. Bu sefer 12 ilmeği düz öreceğiz. Bu arada bıraktığımız 11 ilmeğin tam ortasına da popcorn'umuzu koyacağız. 12 tane düz ilmeğimizi örelim. Birinciyi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sona gittiğimizde de 12 tane ilmeği bırakacağız. Şimdi 12 tane ilmeğimizden sonra bu iki popcorn'un arasına denk gelen ilmeğe yeni popcorn'umuzu koyuyoruz. Burada yaptığımız gibi tığıma ilmeği aldım. 1, 2 tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum. İlk ilmeğimin içerisine batıp ikili trabzanımın yarısını yapıyorum. Tığımdan çıkarmıyorum. Tekrar ikinciyi yaptım. Tekrar üçüncüyü yaptım. İki tanesini tığımdan çıkartıyorum. Tığımda toplamda 4 tane ilmeğim olmuş oldu. Şimdi bu ilmeklerin hepsini birlikte tığımdan çıkartıp bu topladığım ilmeği de şişime takıyorum. Aralara ilk sırada olduğu gibi 11 tane ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tane arada ilmeğimi ördüm. Şimdi bu iki popcorn arasına tekrar yeni popcornumu yapıyorum.
Tekrar 11 tane ilmeğimi örüp yeni popcornumu koyuyorum. Bu sırada da başta ve sonda 12'şer tane ilmek bırakıyorum. Sonrasında bu sıramı tamamladıktan sonra az önce yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. 9 sıra önden düz, arkadan ters örgü olarak örgümü ilerleteceğim. Yeni popcornlarımı koymak için ilk başta yaptığımız gibi 6 ilmekten sonra koyacağız. Buraya denk gelmemesi için. Şunun hizasında olacak yani. Tekrar 6 ilmekten sonra popcornlarımı koymaya başlayacağım. Bu şekilde battaniyemi istediğim uzunluğa gelene kadar örüp geliyorum. Bütün popcornlarımı tamamladım. Size birazdan kesme işleminden sonra santimlerini vereceğim. Şimdi son popcornumdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüşüm. Bir sırada buradan örerken keseceğiz. 6 sıramızı tamamlamış olacağız. En başta da 6 sıra düz örmüştük. Eşit olmuş olacak. Bir tane ilkini örmeden alalım. Bir tane örüyorum. İkinciyi ördüm. Birinciyi onun üzerinden geçiriyorum. İkinciyi ördüm. İlkini onun üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek örüyorum. Diğerini onun üzerinden geçiriyorum yani. Bu şekilde kesme işlemi yapmış oluyorum. Ne kadar ip kullandığımı da söyleyeceğim. 6 yumak almıştım. Şu anda 6.dayım. 5 yumağım bitti. 6.dan biraz kullandım. Kenarlarına da popcornlar yapacağım. Bütün sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Tüm kesme işlemlerimi tamamladım. Şimdi örgümüzün etrafına popcornlar yapmaya başlayacağız. Şişimi bırakıyorum. Tığıma geçiyorum.
Şöyle bir tane zincir çekip uzattım. İpimi tığıma doluyorum. Aynı aşağıda yaptığımız popcornlar gibi popcorn yapacağız. Hemen dibine batıyorum. İkili trabzan yapar gibi ikisini tığımdan çıkardım. Dolayıp battım. Tekrar ikisini tığımdan çıkardım. Üçüncü kez dolayıp battım. Tığımdan çıkardım. Tığımda 4 tane ilmeğim var. Hepsini beraber çıkartıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2 göz atladım. Üçüncü göze batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar bir zincir çekip ipimi uzattım. Aynı göze, ilmeğimi kaydırdığım göze batıp ikisini çıkardım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İkisini çıkardım. Tekrar dolayıp battım. İkisini çıkardım. Ve dördünü tığımdan beraber çıkartıp bir tane zincir çekiyorum. 1, 2 göz atlayıp üçüncü göze batıyorum ve ilmeğimi buraya kaydırıyorum. Bir zincirle ipimi uzattım. Tığıma doluyorum. İlmek kaydırdığım yere batıp ikisini tığımdan çıkardım. Tekrar dolayıp battım. İkisini tığımdan çıkardım. Tekrar dolayıp batırıyorum. İkisini tığımdan çıkartıyorum. Tığımda 4 tane ilmeğim oluyor. Hepsini beraber çıkartıp bir zincir çekiyorum. 1, 2 göz atlıyorum. 1, 2 gözü atladım. Üçüncü gözümün üzerine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde battaniyemizin her kenarını popcornlarla dolduruyoruz. Dört kenarımı da popcornlarla doldurdum. Şimdi sona geldim. Bir tane zincir çekiyorum artık. Ve ipimi kesiyorum. Bu ipi arka tarafta herhangi bir yere alıp düğümlüyorum. Kare bir battaniye oldu.
Popcornlarıyla beraber toplamda 90 santim oldu. Diğer tarafını da ölçelim. Burası da 90 santim. Tam 90'a 90. Ben 6 yumak ip kullandım. 6.'dan çok çok az bir ip kaldı. Tam geldi yani 6 yumak 90'a 90 ölçüsüne. Daha büyük yapmak isterseniz bir tomurcuk sayısı çoğaltabilirsiniz. Hem enine hem boyuna. 90'a 90 ölçüsünde popcorn battaniyem hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.